Panelistlerimizi buraya almak istiyorum. Sayın Merve Kavakçı İslam Hanımefendi, buyurun efendim, sizi de alalım. Sayın Demet Tezcan Hanımefendi, buyurun efendim. Sayın İsmail Çağlar Bey, buyurun İsmail Bey. Sayın Ahmet Hakan Coşkun Bey, buyurun efendim. Ve Sayın Selim Bağlı. Evet, değerli dostlar, değerli misafirler. Bugün 28 Şubat'ı konuşmak üzere buradayız. Belki sadece 28 Şubat'ı değil, Türkiye'nin demokrasi tarihindeki birçok unsuru, demokrasiye müdahaleyi de birlikte değerlendirmiş olacağız. Şahitlerinden de olan Has Partimizin Genel Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'u sizlere hitap etmek üzere buraya davet ediyorum.
Ben 28 Şubat'la ilgili 3 tane cümleyi biraz uzatabilirim. 3 tane cümle söyleyeceğim. Birincisi, 28 Şubat Türkiye'deki ihtilaller arasında sonuçları en kuvvetli olan ihtilaldir, darbedir. 27 Mayıs'tan da 12 Eylül'den de daha kuvvetlidir. Çünkü 27 Nisan ve 12 Eylül, 27 Mayıs ve 12 Eylül gibi darbeler gerçekten çok etkili oldu. Allah rahmet eylesin, Menderes'i astılar, şehit ettiler. Ama sonuçta birkaç yıl içerisinde siyasete yapılan müdahaleden tekrar bir türlü demokrasiye dönüş oldu. 28 Şubat darbesi ise sadece siyasete müdahale değil, onun üstünde, siyasetin üstünde Türkiye sosyolojisine müdahaledir ve etkileri uzun yıllar sürmüş olan bir müdahaledir. İki tane somut alanda, birçok alanda vardı. Köftecileri bile fişlediler. Bunları biliyoruz. Ben de o dönemin hem kendim hem eşim dolayısıyla mağdurlarından şahit olan birisi olarak biliyorum. Çok nice güzel mağduriyet öyküleri var. Ama sonuçta 28 Şubat çok ciddi bir şekilde iki alanda somut örneklerini verdi. Bunlardan birisi başörtülü insanların üniversitelere girmesini önlemek, başörtülülerin devlet memuriyeti ya da siyasal temsil içerisinde olmasını önlemek. İşte Merve Kavakçı Hanımefendi burada. Bütün bu süreç aslında bir had bildirme operasyonuydu. Anadolu'nun Geniş kitlelerinin yukarıya doğru toplumsal hareketliliğinin önü kesilmek istendi. Siz durduğunuz yerde durun, siz kim oluyorsunuz da yerinizi terk edin, toplumun üst katmanlarına doğru gelmek istiyorsunuz. Söylenmek istenen, verilmek istenen mesaj buydu. İkincisi de İmam Hatip liselerinin önündeki katsayı meselesi, İmam Hatiplerin orta kısımlarının kapatılması da bunun için yapılmış bir şeydi. Geniş kitlelerin çocukların okumasının önünde bir araç olarak duran İmam Hatip liselerinin bir türlü tasfiye edilmesi istendi ve sonuçları itibariyle bu sosyolojik müdahale çok başarılı oldu. Birincisi bunu ifade etmek isterim. İkincisi, 28 Şubat'la ilgili partimiz suç duyurusunda bulundu ve bir dizi etkinliklerde bulunuyoruz. Salı günü Ankara'da, Sincan'da Tankın Değil Halkın Sesi adıyla bir yürüyüş yapacağız ve basın açıklaması yapacağız. Salı akşamı Ankara'da bir panel yapacağız. Bütün bunlarla ilgili biz de arkadaşlarımızla dün 1600 sayfalık bir delili CD olarak Cumhuriyet Başsavcılığına verdiler. Biz de gördük ki o dönemi yaşayan insanlar olmamıza rağmen bizler bile unutmuşuz neler yapılmış. Bu dönemin 12 Eylül'ün, 12 Mart'ın, 27 Mayıs'ın ve 27 Nisan, önümüzdeki günlerde 27 Nisan'la ilgili de suç duyurusunda bulunacağız. Bu dönemlerin üstündeki bu kara örtüler kaldırılmadığı sürece Türkiye'de sandıktan kim çıkarsa çıksın Türkiye'nin karanlık odası iktidar olur. Bunun önüne geçilebilmesi için bizim derdimiz Ahmet Bey, Mehmet Bey değildir. Falan Paşa, Feşmeken Paşa değildir. Bizim derdimiz milletin egemenliği derdidir. Onun için bu karanlık dönemlerin hepsinin üstündeki örtünün açılması gerekir. Bu bugünkü hükümetin de, bugünkü parlamentonun da bir numaralı sorumluluklarından birisidir. İkinci olarak söyleyeceğim husus bu. Üçüncü cümlemizde, üçüncü konu da şudur. Biz sadece bütün bunları söylerken Türkiye'deki sistemin değiştirilmesinin esas olduğu kanaatindeyiz. Sistem değiştirilmeden mevcut 12 Eylül'ün siyasal sistemi durduğu sürece, 12 Eylül'ün anayasası durduğu sürece, bu anayasanın milletin önüne kurmuş olduğu tuzaklar durduğu sürece, Anayasa Mahkemesi, HSYK, YÖK'ü, efendim diğer kurum ve kuruluşları durduğu sürece Türkiye'de gerçekten milletin egemenliğinden bahsedilemez. Siyasette bu kurumlarda Ahmetleri alalım, bizim Mehmetleri bunların başına koyalım meselesi değildir. Bütün bu yapıyı değiştirmektir. İnsanları değiştirmek, bunun adına kadro değişikliği derler. Has Parti'nin derdi kadro değişikliği değil, sistem değişikliğidir. Niçin HSYK, niçin MGK, niçin Yüksek Askeri Şura, niçin YÖK bugünkü haliyle anayasamızda vardır? Bunlar olduğu sürece açık söylüyorum. Rahmetli Özal kısa şortla askerleri denetlediği zaman herkes dedi ki Türkiye'de bir daha ihtilal olmaz. Türkiye'de Özal'dan sonra iki tane nur topu gibi ihtilal oldu.
Çünkü MGK bu şekliyle anayasada durduğu sürece her zaman Bakanlar Kurulu'nun üstünde bir yetkiye sahip olabilir, isterse bunu kullanabilir. Aynı şekilde Yüksek Askeri Şura bu şekilde durduğu sürece, diğer anayasal kuruluşlar böyle durduğu sürece milletin egemenliği bir yerde durur, güçlülerin egemenliği ise Türkiye'de her zaman iktidar imkanına kavuşabilir. Bunu da üçüncü önemli cümle olarak söylüyorum. Dolayısıyla meseleyi sadece şahıslarla ilgili, sadece kadrolarla ilgili bir değişiklik olarak almıyoruz. Türkiye'de inşallah önümüzdeki dönem sistemin değişmesi ve milletin egemen olmasını sağlayacak bir yeni demokrasi atılımına ihtiyaç var. Bunu da Türkiye'de ortaya koyan parti Has Parti'dir, Halkın Sesi Partisi'dir ve inşallah bundan sonra böyle olacaktır diye ümit ediyorum. Bu panele katılan bütün panelist arkadaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Hepinize de burayı şereflendirdiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan hayırlı, güzel sonuçlar çıkacağını da ümit ediyorum. Sevgilerimi ve saygılarımı sunarım. Hayırlı akşamlar diliyorum.